Birinci sorumuzla başlayalım. Arkadaşlar bir eksi sin A varsa unutmayın bir artı sin A ile çarparız. Burada da bir artı sin A varmış. Buraya da bir eksi sin A ile çarpalım. O zaman cos kare A çarpı bir artı sin A bölü bir eksi sin A ile bir artı sin A'nın çarpımı bir eksi sin kare A yapar. Bu da cos kare A'dır. Artı cos kare A çarpı bir eksi sin A bölü yine aşağısı cos kare A yaptı. Cos kare A'lar gitti. O zaman bir artı sin A artı bir eksi sin A geldi. Sin A'lar gitti. bir artı birden iki gelir. Doğru cevap D seçeneğidir. Geldik ikinci sorumuza arkadaşlar. Ne demiş? Kök içerisinde, yani, e, kutu içerisinde S sin A'ymış. Kutu içerisinde C cos C'ymiş. İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Burayı S kare eksi C kare, şu ikisini S kare eksi C kare çarpı S kare artı C kare şeklinde açabilirim. Çünkü bu S karenin karesidir. Bu da C karenin karesidir. Tamam. Eksi S kare artı bir geldi. Şimdi S kare artı C kare sin kare x artı cos kare x ya da sin kare alfa artı cos kare alfa bir yapar. O zaman S kare eksi C kare eksi S kare artı bir. S kareler gitti. C kare kaldı arkadaşlar burada. Şimdi bir eksi C kare var. C neydi? Cos'tu. bir eksi cos kare alfa. Şimdi böyle bir şey var mı? Yok. O zaman bu da neye eşittir? Sin kare alfa eşittir. Doğru cevap C seçeneğidir arkadaşlar. Geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda ne demiş? M kare artı N kare ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar ee, şöyle yapalım. Direkt her tarafın karesini alalım. Her iki tarafın karesini aldık. Al buranın karesini. Ne gelecek arkadaşım? dokuz sin kare beş x artı iki tane üç çarpı dört çarpı sin beş x çarpı cos beş x geldi. Cos beş x geldi. Artı on altı cos kare beş x geldi. Şimdi alt tarafa bakalım arkadaşlar. Alt tarafı alalım. on altı sin kare beş x eksi iki çarpı dört çarpı üç çarpı sin beş x çarpı cos beş x geldi.
E, artı dokuz cos kare beş x geldi. Şimdi taraf tarafa topluyoruz arkadaşlar bunları. Şu ortadakileri gitti. Artılısı eksilisi. Peki arkadaşlar ben burada on altı sin kare beş x ile on altı cos kare beş x'i toplarsam ne gelecektir? on altı gelecektir. Şuradaki iki ifadeyi toplarsam bu da dokuz gelir. İkisinin toplamı on altı artı dokuzdan yirmi beş gelir. Doğru cevap D seçeneğidir. Geldik dördüncü sorumuza. Ne demiş? Buna göre A üssü dört eksi B üssü dört artı iki A kare artı dört B kare değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu ikisini açalım. Nedir bu? A kare eksi B kare çarpı A kare artı B kare geldi. Şimdi A kare alsak cos kare dört x, burası da sin kare dört x. Taraf tarafa toplarsak sin kare artı cos kareden bir yapar. O zaman burası gitti. Artı iki a kare artı dört b kare söz konusu. Toplayalım. A kare bir a kare daha üç a kare yaptı. dört b kareden bir tane çıkarsa üç b kare geldi. üç parantezinde a kare artı b kare. A kare artı b kare birdi. üç ile toplarsak yani üç ile çarparsak üç gelir. Doğru cevap D seçeneğidir. Geldik beşinci sorumuza. İfadesinin x türünden eşit aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar ben burada ne demiştim? Cos x gördüğünüzde paydasını bir eksi sin x ile çarpın. E, şey, özür dilerim. bir eksi sin x gördüğünüzde paydasını bir artı sin x ile çarpın. Cos x bölü bir eksi sin x. Şimdi bunun paydasını bir artı sin x ile çarptım. Ne gelecektir arkadaşlar? Cos x çarpı bir artı sin x bölü bir eksi sin kare x geldi. Bu da cos kare x yapar. Karesiyle bu gitti. Ne gelecektir? Sin x artı bir bölü cos x şeklinde geldi. Şimdi o zaman arkadaşlar cos x, cos x bölü bir eksi sin x günün sonunda şuraya mı eşitmiş? Sin x artı bir bölü cos x'e. O zaman bu x'e eşitse e, bu da x'e eşittir. Doğru cevap A seçeneğidir. Geldik altıncı sorumuza arkadaşlar. Bakalım altıncı sorumuzda ne demişiz? İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bir üst tarafı şuraya bir cos x parantezini alalım. Cos alfa parantezini aldım. Ne geldi burada? Cos alfa çarpı sin alfa eksi bir geldi. Bölü paydayı açacak olursak sin alfa artı cos alfa çarpı sin kare alfa eksi sin alfa çarpı cos alfa artı kos kare alfa. Sin kare alfa artı kos kare alfa bir geldi. Burası da ne gelecektir? bir eksi sin alfa çarpı kos alfa geldi. Şimdi bu bunun zıt işaretlisidir. Sadeleştirdik. Eksi bir geldi. Yani eksi kos alfa bölü sin alfa çarpı kos alfa geldi burası. Özür dilerim. Sin alfa artı kos alfa geldi burası. Geldik diğer tarafa. Şurayı sin alfa parantezine alalım. Sin alfa parantezine aldım. Kos alfa artı sin alfa geldi. Bölü kos alfa gelecektir. O zaman çarpalım bunu. Sin alfa çarpı kos alfa artı sin alfa bölü kos alfa geldi. Kos alfalar gitti. Kos alfa artı sin alfalar gitti. Üst tarafta eksi sin alfa kaldı. Doğru cevap B seçeneği gelecektir. Test altıda böyleydi.